Merhaba arkadaşlar, kanalıma, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımla ilk kez karşılaşıyorsanız kendimi tanıtayım. Benim adım Gatex. Bugün sizlerle bir seri başlatacağım. Bu serinin konusu tam olarak şu an oyunda otuz dokuz tane karakter var. Bu otuz dokuz karakterin ilgili nasıl oynanılacağını ondan bahsedeceğim. İlk şu anlık ilk video, bu serinin ilk videosu olarak bu ilk video olarak şu anki kahramanımız Bibi. Bibi bilenler bilir. Bibi güçlü. Nerf de her zaman güçlü. Lafı uzatmadan Bibi'den bahsetmeye başlıyorum. Bibi kız, cinsiyeti kız. Bibi'nin sopası sayı vuruşu çubuğu dolduğunda Bibi çok güçlü bir vuruş yapıp düşmanlığı geri püskürtüyor. Süper saldırısı ise düşmanlığı hasar veren zıplayan bir sakız topudur. Bibi'nin adı Bibi. Rolü vurucu, de, enderli destansı. Bibi'nin şeyi sağlık normal birinci seviye sağlığı üç bin sekiz yüz. E, hareket hızı çok hızlı. Saldırı hasarı bin sekiz yüz yirmi. Menzili kısa. Doldurma hızı çok hızlı. Bibi beyzbol sopasıyla Bibi beyzbol sopasıyla vuruş yapar. üç vuruşu da dolu olduğunda sayı vuruş çubuğu dolmaya başlar. Çubuk tam dolduğunda yaptığı vuruş düşmanlığı geri püskürtür. Evet, bu sayı vuruşu Bibi'nin hayatını kurtaran birinci temel, Bibi'ye çok işe yarayan şey. Takım savaşlarında Bibi'yi çok tercih edenler var. Süperi ise sakız topu. Bibi zıplayan bir sakız topu fırlatır. Bu top düşmanlığını içinden geç. <coughs> Pardon. Bibi zıplayan bir sakız topu fırlatır. Bu top düşmanın içinden geçer. Hatta aynı hedefi birden fazla kez vurabilir. Bu duvardan sekip geri gelebilir. E, vuruş başına hasarı bin iki yüz altmış. Menzili çok uzun. Bibi ilk çıktığında altı bin canı falan vardı. Hareket hızı çok hızlı mıydı neydi? Normal hızlıydı. Hasarı bin dokuz yüz elli falandı. Bunun bin dört yüzü neydi süperi? Sakız topunun hasarı. Bibi'nin aksesuarı, aksesuarından yıldız güçlerinden bahsedelim. Aksesuarı çok işe yarıyor. Aksesuarın adı vitamin arttırıcı. Bibi dört saniye boyunca saniyede altı yüz puan İyileşi. altı yüz puan iyileşi derken toplam dört çarpı altı yüz iki bin dört yüz can yeniler bu aksesuar sayesinde. Bibi'nin yıldız güçlerine geçeyim. Bu Bibi'nin yıl, iki yıldız gücü de muhteşem ama sadece Bibi'nin bu aksesuarların kötü olan şey sadece bunun iki yıldız gücü sadece şeyle al-, alakalı, sayı vuruşuyla alakalı. Bence bir tane çıkartmanız lazım mı? Ya da yeni yıldız güçleri getirmeli. Ama bence de bana göre bunun ikisi de şey sayı vuruşundan olması kötü olması. Bunu boş vererek de yıldız güçlerini okuyak. İlk, ilk ak-, yıldız gücü sayı vuruşu. Bibi sayı vuruşu çubuğu dolduğunda yüzde on iki daha hızlı hareket eder. Yani, e, çok hızlıyken iki kat hızlı, öyle anlayın. Bibi'nin ikinci yıldız gücü atış pozisyonu. Bibi sayı vuruşu çubuğu dolduğunda yüzde otuz daha az asa alır. Bibi çok güçlü. Yani bunda yüzde ne diyelim sizin az şey hesaplaşmanı zehirli gaz. Zehirli gaz size bin vuruyorsa bu yıldız gücü çubuk sayı vuruşu olduğunda şey oluyor. Ee, asa aldı asa yedi yüz oluyor. Öyle anlayın. Ee, nasıl oynanılacağını bahsedeyim sizden. Bibi'yi Bibi yakından çok güçlü. Uzaktan olarak e, e, suikastçı gibi çok kolay adam kesebilir. Bibi'nin en büyük avantajı ne dersin, hareket eder vurması çok iyi. Mesela ne diyelim şey, bu adam robot diyelim, size böyle çakıyor, böyle ileri giderken şey yapması bazen kötü ama hareket ederken vurması çok iyi. Ama bazen de adamı kaçırma riskiniz var. Bir de Bibi'nin en zaafı, yani zayıflığı şey, Bibi hareket ederken falan adam kaçırması kötü bir şey. Ee, bir de Bibi'nin mekanikleri Frank'e aynı. Nasıl dersiniz? Bibi'nin en büyük zaaf, en zayıflık zaafı dediğim yani şey, Bibi'nin vuruşları şey arkasında falan vurmuyor. Bibi'nin en büyük zaafı ne, adam ne diyelim vuruyor, adam bazen arkanıza geçiyor. Bir de ultisini denersek ultisi şey menzili sonsuz ama belli bir sonu yok. Ama duvara çarparsa menzili geliyor sonra. Evet arkadaşlar, İsterseniz maça geçelim.
Arkadaşlar unuttum. Şey, bir hangi haritalarda daha güçlü? Elmas kapmacada güçlü. Kafatası şey elmas kapmaca hesaplaşma savaş topunda çok güçlü. E, ödül avında da güçlü, soyunda da güçlü. E, D iki iki şeyleri çok güçlü. Ama e, uzun menzilli şey haritalar, yani şey hmm, hangisiydi? Şey büyük kanal. Mesela burada. Burada şey fazla duvar olan yerlerde Bibi çok güçlü. Mesela kurak sezon muydu? Bak burada Bibi fazla güçlü değil. Duvar arkalarında çok güçlü Bibi. He, bir de kat Mo cennet. Burada Bibi oynanmaz mesela. Bu belki oyuna gelmez bence galiba. Savaş topunda çok güçlü. Ee, kuşatmada çok güçlü ama bazı haritalar hariç. Mesela fabrikaya akında fazla güçlü değil. Ee, zeytin tarım, sıcak bölge. Sıcak bölgelerde de güçlü. Ama fazla alan oldu mu kötü işte. O sıkıntı var. Evet arkadaşlar. E, isterseniz bir el oynayalım, size bu maçtan sonra size bir bug göstereceğim. Yani bonus bilgi, öyle anlayın. İlk maça geç. Evet arkadaşlar, yanımda Dynamike var. Adam yüz elli taşa Dynamike kostümü almış kesin. Bir hareket bulması çok zor. A F K kalma. Evet tamam, A F K kaldı. Evet. Bot o. Kesin bot o. Bunlar bizi zorlar mı? Dynamike fazla zorlamaz da. Dynamike'in A F K kalması kötü. Heh, sonunda geldi ama. Tamam. Bu kafa derisi, derisinde şey Dynamike çok güçlü ya. Dynamike'la iki takım oldunuz mu tamam. Bakmaya başlayalım. Adam dediğim bu. O, şu an Dynamike çok yanlış yapıyor. Adamların üstüne gitmesi çok kötü.
Somebody order a knuckle sandwich?
You made a swing and a miss.
Evet arkadaşlar, şu an bonus bilgiye geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, şu an bonus bilgiyi vereceğim ama ilk önce ulti lazım bana. Bir de şu sayı vuruş lazım. Çubuğu doldurayım ilk önce. İlk önce duvara yapıştıracaksınız, tamam mı? Ne yapacaksınız böyle, nasıl olur dersiniz, ilk önce du tam beni ah. İlk önce sayı vuruşunu dolduracaksınız. Do büyük robotu şey duvara sabitleyeceksiniz. Emin onu sabitlediğinizden. Ben ölmeye çalışacağım şu an. Şu an kesin robot şeyde. Bu bak. Bak en büyük ihtimalle bu. Bak robota bakın. Robot hasar yedi. Ama normalde böyle yemiyor. Yiyor lan. İsterseniz de ki Teo küçük robotta deneyek. Onda da olacak.
Hey, show some respect.
Gel öyle. Ha, çaktım sana.
Brilliant, B B.
Gel öyle. Gel gel gel. Gel bak.
Face bubble!
Olmuyor lan. Neden olmuyor? Bunda mı oluyor sadece? Gel yapıştırayım seni duvara.
Big mistake.
Şu an sen kesin duvardasın. Sadece büyük robotta mı oluyor?
Konnichiwa!
Bu oluyordu. Oluyordu bu kesin.
Chew on this!
Galiba büyük robotta oluyor sadece.
Konnichiwa!
Evet bot. Tamam. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim. Bu karakter dosyası mı diyelim ya da kahraman, ne boş verin, ben şimdi bunun oynatma listesini yapacağım. Arkadaşlar gerçekten buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Evet, sizden bir iki tane ricam var. Bu videoya like atıp kanalıma abone olursanız, bir de bildirimleri açarsanız bu videoyu ilk izleyen siz olabilirsiniz. Gerçekten buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.